Şimdi ben onu yapacağım böyle. Ben de mangal yapacağım. Hadi ilk bacana.
Sen nereye çıkıyorsun? Ağaca mı tırmanacaksın?
Evet.
Kedi gibi mi yapacaksın?
Çıkamıyorum.
E sen buraya çıkamazsın ki ama sen daha küçüksün.
Biraz. Ben yaparım ama. Oh.
Hadi yeşilliğe doğru gidelim. Orada oynayın.
Tamam. Ben bunu yapacağım.
Tamam.
Bu çok güzel. Ay, çok güzel.
Düşersin ama.
Oradan düşemem.
Düşersin, düşersin.
Düş, düşersin Mira, ben düşerim. Tamam.
Hadi gelin bu tarafa gidelim, bu tarafa. Hadi Mira. Bu tarafa gidelim.
Tamam. Aa buldum. Parka gidelim. Parka çok güzel.
Parka mı? Ama şimdi biz burada mangal yapıyoruz, piknik yapıyoruz.
Olmaz, parka gidelim.
Yok yok gitmeyelim ya.
Sen beni tutarsın.
Ben seni tutarım.
Evet.
Ya gitmeyelim, burada oynayalım ya. Sen mesela beni yakalamaya çalış.
Arkadaşlar.
Olur mu?
Evet, evet.
<laughs> Yakalayacak mı beni? <laughs> Yakaladı.
Evet. Sen beni yakala.
Emir abini yakala, Emir abini yakala.
Mira beni yakalayamaz ki. Mira, kedi. Kedi. Bak. Bak.
Ne oldu? Mira abinin ayağına ne olmuş?
Yapacağım. Ben arkadaşlar ben buraya gelirken şu olmadı ayağıma. Şimdi
Ne olmuş abinin ayağına kızım? Ha?
acıdı.
Acıdı mı? Uf mu olmuş?
Evet.
Hmm. Tamam hadi geçer şimdi.
Böyle kalsın.
Öyle nasıl oynayacaksın?
Böyle.
Anam ne yapıyorsun sen ya? <laughs> Güneş geldi değil mi gözüne?
Evet.
<laughs>
Gel geliyor da. Ben su içeceğim.
Su mu içeceksin?
Evet.
Hadi gidelim su içelim o zaman.
Anne. Ben su içeceğim.
Annen duymaz ki seni.
Arkadaşlar. Beni bekleyin. Anne ben su içeceğim. Su içeceğim su.
Gel biz Mira gidelim gel. Gel gel gel. Sen biberonda mı su içiyorsun?
Evet.
Merhaba arkadaşlar, ben Mira'nın ablası.
<laughs>
Merhaba arkadaşlar, ben geldim.
Mira'nın ablası Ezgi geldi bizimle oynamaya.
Bugün sizinle birlikte yerde yatıp spor yapacağız.
Hadi yapın bakalım.
Ama ben... Ama ben... Ya. Ay tamam, tamam.
Gelin böyle gidelim biraz daha gelin.
Ayakkabı çıkarayım mı arkadaşlar? Çıkarayım çıkarayım. Gel Mira. Ama burası çimen ya.
Hadi yap bakalım ablası.
Arkadaşlar ben yaparım. Çimen.
Sen de mi yapacaksın?
Evet.
Hadi.
Ne yapalım? Yuvarlanalım.
<laughs>
Arkadaşlar ama burası çimen.
Evet çimen. Tamam çıkart hadi ayakkabılarını.
Ben de daha rahat olmak.
Mia.
Merhaba gibiler.
Merhaba arkadaşlar. <laughs>
Ben ayakkabımı çıkartacağım. Ben getir çıkarayım. Ben de mi?
Hadi in bakalım.
Hadi iki tane de ayakkabını çıkar.
<laughs> Sen de çıkart Ezgi. <laughs>
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bakın.
Bakın.
Köprü yapsana Mira. Köprü yap. Mira'nın altından kolayca geçebilirim. Evet.
Ezgi'nin altından da geç şimdi Emir.
Neyse ben de. Ben de.
Sıra sende, hadi bakalım.
Ben hadi geçme.
Hadi Emir abinin altından da geç.
İki tane çimen oldu.
<laughs>
Ben de geçeceğim. Oy oy ben bir ikimi geç.
Düştünüz mü? Hadi bakalım elma toplayın yukarıdan, elma toplayın.
Topla topla topla.
Mira sen de topla.
Ben bulutları toplayacağım.
Tamam.
Aa! Döverim bak.
Emir.
Ben şeftali top. Anam çiçekler var.
Sen şeftali topluyorsun. Mira sen ne topluyorsun?
Ağaç.
Ağaç mı toplayacaksın?
Evet.
Sen?
Ben de en sevdiğim meyve olarak eriği topluyorum. Ben de.
Hmm, hadi toplayın bakalım.
Ben de minik evcikler. Mira.
Mira kaçtı gitti.
Mira.
Mira.
Arkadaşlar orası da bizim gizli yerimiz. Ama kediler var. Ama kediler var. Kediler.
Erkek kedi var arkamda.
Hadi hadi. Gelin. Mira gel.
Ne yapalım? Dönelim. Evet. Ben böyle.
<laughs> Güneş geldi gene değil mi?
Oh. Ah.
Gene mi ayağın acıdı?
Evet. Ah.
Şimdi ne oynayacaksınız?
Kıtı kıtı ben. Aynı şey oldu.
Ay. <laughs> Ne oldu sana?
İşte.
Düştün mü?
Evet.
Hepsi düştü. <laughs> Veda edelim mi artık?
Evet arkadaşlar, bugün sizle birlikte oynadık. Çok eğlendik. Şimdi veda zamanı.
Evet.
Evet. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Seviyoruz. Bye. Bye.